Merhaba arkadaşlar. Bugün Anıtkabir'deyiz.
Evet arkadaşlar, biz bugün Atatürk'ü ziyarete geldik Azra ile beraber. Evet anneciğim, Atatürk'le ilgili ne söylemek istersin?
Şehrimi.
Şiirini mi? Hadi söyle bakalım.
Arkasından daha da arılar geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
<laughs> Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Evet.
Onları unuttu.
Unuttun mu? <laughs> Tamam, hadi gel bu tarafta bir de. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Atatürk'ün mezarı yukarıda. Azra çok mutlu buraya geldiği için. Çok istiyordu buraya gelmeyi, burayı görmeyi.
Arkadaşlar ben ilk defa ben geliyorum buraya.
Evet.
Ben normalde hep Atatürk'ün mezarını bir yerlerden şeyden falan görüyordum. Televizyonlarda.
Hep gelmek istiyordun değil mi?
Evet.
Ve sonunda geldik.
Arkadaşlar ben böyle yapıyordum.
Evet Azra, asker gibi yürü hadi. Aferin kızım.
<laughs>
Az önce girerken yürüdüğümüz gibi yürü.
Böyle.
Hadi evet, asker gibi. Evet. Ellerin, ellerin.
Neden?
Ellerini şöyle sallıyordun ya.
Evet onu.
Hadi. Evet arkadaşlar, biz yukarı çıktık Atatürk'ün mezarına ama orada video çekmedik.
Evet.
Çünkü o an Azra doyasıya yaşasın istedik. Azra doya doya baktı Atatürk'ün mezarına.
Arkadaşlar oradaki heykelleri görüyor musunuz? O gerçek ama.
Evet, askerlerle resim çekildi Azra. Askerlere merhaba dedi.
Resmen birisi böyle duruyor.
Evet, hiç hareket etmiyor.
Birisi böyle.
Evet, hiç hareket etmiyorlar değil mi anneciğim? Onların görevi de öyle hareket etmeden nöbet tutmak.
Evet. Ama bir asker de gözünü kaşımıştı.
Evet. Evet, gözü sulanmış çünkü. Çok soğuk ya hava, o yüzden.
Evet. Bir de bir asker de şuradaki asker de ayağını oynatmış.
<laughs> Ayağını mı oynatmıştı?
<laughs>
Oynatabilir. Evet arkadaşlar, ben şöyle size göstermek istiyorum. Bu tarafta müzeler var. Birazdan nöbet değişimi olacak. Nöbet değişimini bekliyoruz. yirmi geçe olacak. Çok güzel bir atmosfer.
Arkadaşlar.
Çok güzel. Her insanın mutlaka burayı gelip görmesi gerekiyor.
Arkadaşlar.
Evet, bu tarafta da İsmet İnönü'nün mezarı var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar yanınıza geliyorum.
Evet, burada karlar erimiş anneciğim. Ayaklarını ıslatma, dikkat et, tamam mı?
Hı hı. Burası karlı. Arkadaşlar gidip karlara bakalım mı?
Hayır anneciğim, karları <laughs> hiç mi görmedik?
Tamam.
Bence sen görmediğin yerlere bakalım. Bak Azra'cığım, gördün mü ne kadar büyük ve ne kadar güzel. Birazdan şu müzelerin içinde gireceğiz ama nöbet değişimi bekliyoruz. Askerlerin nöbet değişimi çok güzel oluyor burada. Çok güzel bir atmosfer var.
Nasıl, nasıl, nasıl oluyor böyle yapıyor.
Evet, öyle yürüyor. Aynen. <laughs> Evet, aynen öyle. Çok güzel nöbet değiştiriyorlar anneciğim burada.
Evet. Arkadaşlar ben hepsini biliyorum.
Evet, Azra hepsini biliyor. Azra Atatürk'ü çok seviyor çünkü her çocuk gibi Azra da Atatürk'ü çok seviyor. Biz Atatürk'ün sayesinde rahatça yaşıyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
on Kasım'da Atatürk Azra'ya mektup yollamıştı arkadaşlarıyla beraber. Hatırlıyor musun anneciğim? O, me- o mektubu okurken ağlamıştın.
Aa.
Hatırlamıyor musun? Ben sana okumuştum. Hatırladın mı?
Öğretmen koymuştu.
Evet, öğretmen vermişti. Atatürk'ten gelmiş gibi hissedin demişti. Ve ben o mektubu okurken Azra çok ağlamıştı. Hatırladın mı şimdi?
Hatırladım.
Anneciğim değme karlara.
Bir kere. Anne helikopter geçiyor.
Hadi bakalım. Nerede? Evet. Ama videoda gözükmeyebilir. Evet, Azra karla oynuyor. <laughs> Evet. İsmet, Azra'cığım burası da İsmet İnönü'nün mezarı. Kayma anneciğim, düşme.
Buradan
Oraya çıkma, tamam mı anneciğim? Oraya çıkmak yasak. Evet, kar yağmış oraya çünkü.
Alabilir.
Hayır, yasak orası. Gel yukarıdan oradan aşağıya manzaraya bakalım bir de. Ama Azra'cığım burası inanılmaz kayıyor. Bak çok dikkat et, tamam mı kızım?
Anne çok yüksekteyiz.
Evet, değil mi anneciğim? Şöyle manzarayı gösterelim.
Anne telefon düşmesin. Arkadaşlar bir şey göster.
Göster hadi. Evet Azra'cığım, kayarsın oradan. Hadi arkadaşlarına görüşürüz de.
Kayarım.
Biz de nöbet teslim.
Arkadaşlar bakın ben burada kayarım.
Evet, görüşürüz. Hoşça kalın. İnşallah herkes bir gün buraya gelir ve burayı görür. Bay bay.